Ben seninle yakın hukukumuz olduğu için biliyorum. İnsanlar bilmiyorlar. Hep diyorum. Ya İslami kesimde de o söylüyor. Efendim Ertuğrul Özkök zenginlik içinde büyümüş. Ya öyle bir şey yok. Seninle daha sabah konuştuk. bin dokuz yüz yetmiş yedide değil mi? Sen otuz yaşındasın. Türkiye'nin iç savaş ortamı var.
otuz yaşına giriyorum.
Gülümsün beş yaşında. Hacettepe'de hocasın. E o dönemin koşulları belli, memur maaşı belli. Bir anlatır mısın o hikayeyi? Çok etkileyici.
Evet yani şimdi e, yetmiş yedi yılı ben otuz yaşıma giriyordum.
yetmiş yedi.
İşte evde küçük bir yaş günü yapacağız falan.
Evet.
Ondan sonra ben de viski seviyorum. Fakat viski alamıyorum.
Evet. Pahalı.
Viski de, viski de nereden öğrendin dersen, Tansu'nun bir kız arkadaşı vardı mahallede.
Evet.
Bir Amerikalı çalışan bir subayın çocuklarına bakıyordu babysit olarak.
Evet. Evet, evet.
O, onlar sinemaya gidince o bizi de çağırıyordu. Ve ben hayatımda ilk defa orada Amerikan Kentucky viskisini içtim. <laughs> Öyle bir etkiledi ki beni, bugün dahi hala istediğim zaman o kokuyu çağırabiliyorum beynimde.
O ilk, ilk duygu o hisset.
Evet. Ha. Çok seviyorum.
Tabii alkol sağlığa zararlıdır ama biz şey olarak konuşuyoruz.
Yok, alkol çok zararlı. Ha. Onu da söyleyeyim.
Zarar, hakikaten çok zarar.
Hakikaten arkadaşlar ben bunu tamamen bir hatıra olarak anlatıyorum.
Tabii o, o zaman bir otuz, kırk sene önceki olay, elli sene önceki.
Ha. Kimseyi özendirmek için yapmıyorum bunu. Tansu da o yüzden bazen babasının zulasından bir şişe viski araklayıp getiriyor bana böyle, tamam mı?
Evet.
Babası da içki içmiyor. Tansu'nun babası içki içmezdi.
Ki Tansu'nun babası C H P milletvekiliydi.
C H P milletvekili içki içmez.
Tabii, onu da belirtelim.
Tansu da ağzına içki koymaz. Tabii tabii kayınvalidem de içmezdi öyle.
Hala, hala hiçbir zaman.
Arada bir içerdi falan. Bizim sülalede babam, kız kardeşler biz içerdik.
<laughs> İzmirli, İzmir, evet.
Annem ağzına koymazdı. Böyle bir aile ha İzmir'de. Neyse. Yıl işte yaş günüm bugün benim, artık otuz yaşıma giriyorum. O zaman tabii otuz yaşına girmek bizim hayatımızda o bir dönem kapanıyor yani.
Evet, evet. Gençlik bitiyor, bilmem psikolojide.
Gençlik bitiyor falan. Abi Tansu getirdi. iki şişe viski almış Amerikan pazarından.
Evet, evet, evet.
Koydu önüme. Ertuğrul'cum dedi, ben dedi bu parayı biriktirdim.
İki tane Scotch viski getirdi.
Scotch viski getirdi, koydu. Ünlü, o zaman zaten Türkiye'de bilinen tek marka.
Türkiye'de belli bir <laughs> söylemeyelim.
Tek marka. Evet.
Küçük park.
Ondan sonra ben uçtum böyle, tamam, hemen bir bardak getirdim, koydum. Şişenin kapağını çevirdim, çevirdim.
Açtı. Mutlusunuz, kutlayacaksınız.
Ha dedim. Çünkü o çıt sesi gelmedi.
Gelmedi.
Tamam mı?
Orada anladı.
Ama böyle kaldım bak, tamam böyle kaldım.
Oo.
Abi
Tansu Hanım da fark etmiyor tabii olayı da. Sen fark ettin.
fark etmiyor, fark etmiyor. Ben fark ettim abi.
Eyvah dedi.
Eyvah dedim. Sahte. Tamam mı?
İçine çay doldurmuşlar. Eskiden çok yaparlar.
Abi koydum, çay doldurmuşlar. Ya Tansu bir ağlamaya başladı abi.
Çok dramatik.
Bak hayatımda Hala şurada bile ağlayabilirim.
Ne kadar hevesle almış o içki.
Yani bir insanın bu kadar sevdiği, aşık olduğu bir kadın ki Tansu varlıklı bir aileden de her şeyi, her şeyi bıraktı geldi benimle ve hayatında bir gün benimle yaşadığı o günlerde, parasız günlerimizde bir gün şikayette bulunmadı.
Tabii varlıklı. Ki Fransa'da bayağı yokluk çektiniz.
Ya neler çektik canım yani. Evde temizliğe gidiyordu Tansu ya.
Evet, gülümsün var, gülümsün varken de Tansu Hanım Fransa'da temizliğe gidiyordu.
Yani tabii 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 temiz tabii temizliğe gidiyordu abiciğim, böyle bizim. Ben gece ben de otellerde gece bekçiliği yapıyorum.
Sen doktora talebesiydin, sen de yine bir yer. Evet, evet, evet. Heh. Evet abi, o, o, o çay şeyin içi, viskinin içinden çay çıktığını gördün ve Tansu Hanım hüngür hüngür ağladı tabii, sinirlendi.
Ee, ondan sonra o gün dedim ki o gün dedim ki ben ben dedim ben dedim bu devlet memurluğunu ve öğretmenliğini bırakacağım. Para kazanacağım dedim. Tamam. Ondan sonra ondan işte beş yıl sonra falan tabii orada on iki Eylül oldu.
Tabii.
Siyasetçi olacaktım, olamadım. De, darbe bütün her şeyimi alıp götürdü.
İşte eğer bir de darbe olmasaydı bin dokuz yüz seksen birde Ecevit seni milletvekili yapacaktı. Bunu bütün C H P'liler de biliyor zaten, o dönemin tanıkları.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Çok yakındınız.
İşte ondan sonra darbeden sonra Ecevit'le Arayış Dergisi'nde çalıştık beraber.
Dahası hadi bu yoksulluk ortamında hakikaten çok dramatik bir hikaye. Ben de şimdi sen anlatırken etkileniyorum.